Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar rüzgarın ağaçlarla fısıldaştığı, toprağın binlerce insana ve hatıraya tanıklık ettiği küçük bir köyde Edile adında tatlı mı tatlı bir büyük anne yaşardı. Bu köyde herkes birbirini tanır, kapılar kilitlenmez, selamlar eksik edilmezdi. Edile Nine'nin kalbi öylesine sıcaktı ki onu gören herkesin içinden bir huzur dalgası yükselirdi. Edile Nine'nin evinin arkasında genişçe bir bahçe vardı. Bu bahçede meyve ağaçları, mis gibi kokan otlar ve bahçenin ortasına doğru bir ateş yakma yeri vardı. Edile Nine sabah erkenden kalkar, başına yazmasını bağlar, bahçeye çıkıp odunları dizer, ateşi yakardı. Odunlar çıtır çıtır yanarken ateşin üzerine de kocaman bir kazan koyardı. O kazanda yalnızca yemek pişirmezdi. Gerçekten emek emek sevgisini, sabrını, iyi niyetlerini, dileklerini de ekleyip kaynatırdı kazanı. Bazı günler kazandan tarhana kokusu yükselirdi. Tek bir kazan da yapmazdı Edile Nine. Kazanlarca gücü yettiğince kaynatırdı. Tarhana kaynarken Edile Nine büyük tahta kaşığıyla karıştırır. Bu çorba herkese şifa olsun. Kimin ne derdi varsa şifa olsun. Yiyenlere, içenlere afiyet olsun diye mırıldanırdı. Tüm köye haber salardı. Tarhana yapıyorum, buyurun gelin, yiyin diye. Kokuyu alan çocuklar, Edile Nine bugün tarhana yapıyor diye sevinerek koşar, ellerinde küçük kaselerle heyecanla beklerlerdi. Edile Nine her birinin başını okşar, sıcak sıcak iç, afiyet olsun, şifa olsun derdi.
Bahçesine, evine sofralar kurulurdu. Gelen giden herkes doyasıya yer içerdi. Bir tas tarhana içen, biraz da Edile Nine'nin anlayışlı, yumuşak sesini dinleyen her zaman kendini daha iyi hissederdi. Bazen de kazanlar dolusu keşkek pişerdi. Saatlerce ağır ağır kaynar, Edile Nine sabırla başında beklerdi. Gençler, yaşlılar, çocuklar bahçede toplanır, Edile Nine'nin kurduğu sofralarda yerken yüzleri gülerdi. İnsanlar bir arada oturup sohbetler edip karınlarını doyururken birbirlerine daha da yaklaşırlardı sanki. Bazı günler ise buğday diriti yapılırdı. İnsanların karnı doyar, yüzleri gülerdi. Edile Nine her lokmanın bir hatırı, her insanın bir yeri vardır derdi. Ama Edile Nine'nin en büyük hüneri sönmeyen, yeğeninin sihirli dediği ateşi ve sürekli kaynayan yemekleri değildi. Onun asıl ustalığı dinlemekti. Bahçesine gelen, evine gelen, yolda karşılaştığı herkesi ama herkesi dinlerdi. Bazı çocuklar korkusunu anlatırdı. Hayallerini, umutlarını. Bazı insanlar yorgunluklarını, özlemlerini, sevinçlerini. Edile Nine kimseyi yargılamaz, kimsenin sözünü kesmezdi. Sadece dinler, bazen başını sallar, bazen de insanların ellerini tutardı. Şefkat ve anlayışla gözlerine bakardı. Anlıyorum derdi. Anlatmak iyidir. Dert paylaştıkça küçülür. Sevinç paylaştıkça büyür. Anlıyorum. Anlattıkça insanların içindeki sıkıntıları, sırtındaki yükleri hafifler. Neşeleri, sevinçleri katlanarak çoğalırdı. Hatta yemek seçen, çoğu yemeği beğenmeyen yeğeni bile onun evinde, onun sofrasında bahçeden gelen taze şeyleri tattıktan sonra yemeye başlamıştı. Seçtiği çoğu şeyi artık beğenir olmuştu.
Edile Nine'nin iyiliği, bahçesinin güzelliği, yemeklerin mis gibiliğinin elbette payı büyüktü. Edile Nine'nin bahçesindeki ateş hiç sönmezdi. O ateş yalnızca odunla değil, merhametle de yanardı. İnsanlar hep o ateşin ve sofraların sıcaklığını hatırladı. Gökten düştü üç elma. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de iyilik ve şefkat dolu herkese.